Hocam Kur'an-ı Kerim'de salat kelimesi Mekki dönemde son derece geniş konseptli bir kelime hocam. Çok oldukça geniş bir konsepti var. En genel manada dindarlıktır hocam. Ama bu dindarlık Allah'a yöneliş söz konusu olduğunda tevhid ve muvahhid olmayı, ibadeti ona has kılmayı ifade ederken müşriklere söz konusu olduğunda tıpkı feveylül lil musallin, yazıklar olsun sizin dindarlığınıza.
Has kılmayı gibi
Siz gerçek din ve dindarlık nedir? Ondan büsbütün gaflet içindesiniz. Ha siz burada fakir var, fukara var, doyurur musunuz? Aç kalmış, yedirir misiniz dediğinizde ve la yahuttu ala taamil miskin. Yok, yapmazlar.
yapmazdı.
Ne yaparsınız? Efendim, Ukaz'da panayır kurulmuş. Bilmem nereden hacılar gelmiş. Mekke'nin ağasını tanısınlar, Ebu Cehil Hazretlerini. Bak şu kadar deve kesiyor, bu kadar ziyafet veriyor. Hatırlar mısınız? Züğürt Ağa'da diye bir film vardı da böyle güreşçi tutardı ama yenileceksin ağaya ha derdi.
Evet, evet.
Ağa yenince ondan sonra oradakilere bir ziyafet verilirdi. Ha bu. Böyle reklamı seversiniz. Riyayı. Ellezine yuraun var ya.
Evet.
Ha, riyaya gelince, gösterişe gelince bayılırsınız. Ama reklamı olmayan, gösteriş değeri olmayan en ufak bir yardımı, yani konu komşuya bir tabak, çanak vermeyi, bizim köylerde hani bir girebi, nacak, balta, keser, çivi, kerpeten bile vermeyi esirgersiniz.
Evet.
Bu bizim bildiğimiz tipik, merhametsiz, vicdansız, alçak müşrik tipidir hocam.
Evet.
Kim bu tip? Yahsebu cema'a malen ve addede.
Ve haddede.
Habire biriktirir ve sayar.
Biriktiren.
Ne kadar oldu serveti? Yahsebu enne malehu ahlede. Sanar ki bu biriktirdiği bununla birlikte bunu hayatta ezeli ebedi kılacak, hiç ölmeyecek arkadaş.
Ebedi kılacak.
Ye'kulûne turâse eklen lemme ve yuhibbûnel mâle hubben cemma. Bu da müşrik tipi. Yani Mekki surelerde defaatle farklı farklı tasvir edilen veya innel insane li rabbihi lekenud ve innehu ala zalike leşehid ve innehu lihubbil hayri mala da pek düşkündür, leşedid denen tipoloji bu. Bu. Aynı zamanda bu ne?
Hani Yasin suresinde var ya, enut'imu men lev yeşâullahu et'ameh diyen. Bu tam bizim bugün bir fakir geldiğinde Allah versin, Allah versin diyenin ta kendisi hocam.
Allah versin. Ta kendisi. Evet.
Şu ifadeye bakar mısınız? Ya siz er rızkı alallah demiyor muydunuz? He.
Evet.
Allah vermiyor muydu rızkı? He. Bana vermeyi biliyor da ona da verseydi diye diyor. Allah gerektiğinde vereceğini ben niye doyuruyorum? He? Bak üsluba bakar mısınız?
Evet.
Bu müşrik hocam, buradaki salatın anlamı bizim bildiğimiz namaz değil. Bakın tekrar ediyorum. Genel manada dindarlıktır. Ha, sözüm ona dindarlık onlarınki hocam. Ha sorsanız mesela Enfal suresinde sen onların arasındayken ben onlara ceza vermeyeceğim ayetinin hemen altına üstüne bakın tefsirlere. Müşriklerin kendilerine göre acayip bir dindarlıkları var. Kabe'nin eteğine yapışıp Ya Rabbi eğer biz sapıksak, sapkınsak bizi, yok eğer Muhammed sapkınsa onu helak et diye öyle de bir dua ediyorlar hocam.
Dua ediyorlar.
Acayip bir şeyleri var. Ya dolayısıyla bunlara Kur'an kafir, ellezine keferu deyince ha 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 bize kafir dedi diye de hoşlanmıyorlar. Çok da kızıyorlar.
Kızıyorlar, evet.
Ha, aklı sıra dindarlar ama Yeşilçam filmlerinde bu ev sahibi yapan, esnaflık yapan, kirli çıkını olan hacı tiplemeleri var ya, dindarları öyle.
Evet, eskisi.
Veyahut Yahudilerin Ferisi cemaati gibi.
Ferisi cemaat, evet.
Namazdayken, farza dururken işte ayağını bir santim geri çek, işte başını açık niye namaz kılıyorsun? Veya ön safa geçmiş çocuğu çık geri diye böyle ayar veren, efendim abdestte diyelim ki şöyle almadın diye sana fırça atan, teravide salatü selamı niye bir tane eksik okudun diye kazan kaldıran, kılı kırk yaran ama insanlık, merhamet, vicdan, adalet olduğunda hiç olmayan tipleme işte bu. Bu yobaz dindar tiplemesi. Müşriklerin dindarlığı da böyle bir dindar. Hiçbir ahlaki duyarlılığı yok.
İçi boş yani.
İçi boş. Bu. Salatın bakın bir anlamını daha söyleyeyim size hocam. Bu da Kıyamet Suresi şeyde Mekki sure. Fela saddaka ve la salla. Velakin kezzebe ve tevella. Şimdi yapalım. Saddaka, saddaka, salla. Yani saddaka yapmadı. Salla da yapmadı. Velakin ama ne yaptı? Kezzebe yaptı ve tevella yaptı.
Yalanlar.
Saddaka'nın karşılığı tekzip, yani tasdikin, tevhidi tasdik etmenin, Allah birdir demenin karşılığı tekzip, sallanın karşılığı da tevella. Yani yüz çevirmek. Peki yüz çevirmenin karşılığı salla ne?
Yüzünü dönmek, teveccüh etmek, lebbeyk buyur ya Rabbi geldim, sana inandım, sana teslim oldum, birliğini kabul ettim demek.
Bütünüyle dönmek.
Bütünüyle dönmek hocam. Yani Cenab-ı Allah'ın davetine bütün benliğiyle icabet demektir.
Sadece namazda değil yani.
Salla, namaz değil hocam, bak görüyorsunuz.
Evet.
Müddessir'de de böyle. Namaz kelime, bu salat kelimesinin kökünde dua vardır.
Dua, evet.
Ama dua Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayette belki, o kadar abartmayayım ama onlarca ayette biz bir bütün olarak dindarlığın dini duygu, düşünce ve hareketin bütününü ifade eder. Kasas suresinin son ayetini okuyayım. Ve la ted'u me'allahi ilahen ahar. La ilahe illahu kullu şeyin halikun illa vechhe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Ve la ted'u, da'a yed'u, dua. Ve la ted'u me'allahi ilahen ahar. Hem Allah'a hem de Allah'tan başka bir takım varlıklara ve la ted'u, yani dua etme. Yani kulluk etme.
Kulluk etme, evet.
İbadet etme. Ne anladık o zaman dua neymiş? Büsbütün bir kulluğun, bir ibadetin, bir ubudiyetin genel adı.
Tanımı. Genel adı, evet.
Onlar başka bir takım varlıklara dua ediyorlar. Yani ibadeti ediyorlar. Biz yalnız Allah'a ediyoruz. O zaman salat kelimesinde özü neydi? Dua idi, niyazdı değil mi?
Evet.
Ha. O zaman gene geldik söze. Dinin ve dindarlığın genel adıdır salat. Kur'an-ı Kerim'de ilk dönemlerde bu salat diye geçmez bizim anladığımız anlamda salat. Daha çok tesbih diye geçer hocam. Fesebbih mesela. Bükraten ve asıyla, sabah akşam. Bu sabah akşamı da sabah 8 ile 8.30 arası, akşam da 17 ile 17.30 arası anlamına gelmiyor.
Mesai başlangıcı bitimi değil yani.
Evet, bu değil hocam. Sabah akşam demek imkan bulduğun her zaman. Yani bu aslında bu ifade belli bir zaman, belli bir mesai saati olmaksızın mümkün olduğun her dem Cenab-ı Allah'ı aklından çıkarma, onu hayatından dışarıda tutma.
Hatırla, zikret.
Yani dindarlığı temporal, yani mevsimsel, belli zamanlarda icra edilen bir şey gibi algılama. Yani yezkurunallah kıyamen ve kuuden ve ala cunubihim. Ayakta, Oturaraktan ve yataraktan. Ha şimdi bundan şunu mu anlayacaksınız? Amuda kalkaraktan demedi Allah. O zaman o amuda kalkaraktan Allah'ı anlayacağız. Yani sadece yatmada, oturarak bir de şey. Bu mu? Bu şu demek. Yani yolda giderken de, evinde otururken de, uykuya yatarken de, kalkarken de, yani nefes alıp verdiğin her daim Cenab-ı Allah'ın zikrini, şükrünü aklında tutasın. Yoksa oradaki o üç kayıt, yani ayakta oturma, yatma sadece bu üç pozisyon anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Evet.
Sabah akşam tabiri de bu anlama gelmiyor. Tefsirleri açın bakın. Tabii. Şimdi biz tefsirlere pek kanaat etmiyoruz. Biz burada sabah dedi, akşam dedi, biz onu anlarız derlerse iki çıkar tabii.
Bitti.
Bu. İşte bu Kur'an'ın dilini, mantığını bilmeden çeviri, yani bu çeviriler suyunun suyunun suyu etmesinler, böyle yapmasınlar ya. Kur'an'a kıymasınlar bu kadar ya. Ya eğer başka bir fantazileri var, gitsin başka bir uğraş alanı bulsunlar. Daha fantastik şeyler var hayatta ya. Onlarla bu böyle fantazilerini tatmin etsinler ya. Şimdi bu tesbih hocam.
Evet.
Zikir. Ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun. Allah'ın zikri her şeyden daha değerlidir. Burası şey, bu namaz zikir. Bildiğimiz namaz. İnne Kur'anel fecri kâne meşhuda. Sabah Kur'an'ı şahitlidir, tanıklıdır. Sabah namazı. Bakın Kur'an geçti.
Evet.
Fekra'u ma teyessera minel Kur'an. Müzzemmil suresinin arka sayfası. O son ayet.
Evet.
Ne diyor? Allah, ey peygamber, seni ve seninle birlikte bir grup Müslümanın her daim, her gece kalkıp gece ibadet ettiğinizi bildi, gördü. Ama şunu da gördü ki siz her sabah, her sabah, her gece, her gece bunu mütemadiyen sürdüremeyeceksiniz. Niye? İçinizde yaşlınız var, hastanız var, zayıfınız var, güçsüzünüz var. Çocuk çoluğunun rızkını aramak için işe güce gidecek olanınız var. Allah yolunda cihada çıkacak olanınız var. O zaman ne yapın? Fekra'u mâ teyessere minel Kur'an. O zaman kolay, sizi yormayacak kadar ibadetinizi gece vakti yapın.
Kolayınıza gelin. Yormayacak şekilde.
Biz burayı teknik anlama soktuğumuz için biz burayı zamm-ı sure ayeti olarak biliyoruz. Yani evet, İnna atayna'yı okuduğunuzda yeter diye anlıyoruz.
Kısa süre dedik, evet.
Bakın buradaki fekra'u mâ teyessere minel Kur'an Arapçada zikri cüz irade-i kül dediğimiz bir mecaz mürseldir. Yani parçayı söylersiniz, bütünü kastedersiniz.
Kimi kasteder?
İsra suresindeki inne Kur'anel fecri kâne meşhuda'daki Kur'an gibi burada da namazdır. Yani Mekke döneminde namaz, bildiğimiz namaz Daha çok salattan ziyade tesbih kavramıyla, Kur'an kavramıyla ve zikir kavramıyla ifade edilir.